Yeni kapı metrobüs neresi lan?
Japonya ayağınıza geldi. Arkadaşlar biz bugün Japonyaya gidiyoruz. Emircan. Kendisi yol yordam uzmanı da bu yoldan gidildiğini iddia etti.
Şu an gelmesi lazımmış.
Kaç şu an saat?
Bu 9:20 kardeşim.
9:20 şu an gelmesi lazımmış. Bakacağız. Bir şey demek istiyor musun?
Yok.
En başta yapmamız gereken şeyi şimdi yapıyoruz. Kimin yüzünden? Japon Emircan yüzünden. Adam fuarı kendi açacaktı ya. Bu sivilce de var ya, hep böyle şeylerde denk geliyor ya. Video falan çekeceğim zaman denk geliyor. Susadık arkadaşlar. Japon Emir. Mutlu musun?
Aa, çok.
Yani bir saat önce yapacağım şeyi şimdi yaptık.
Bir saatimiz piç oldu. Senin yüzünden.
Abi su ne kadar?
10 TL abi.
Vay.
İçi buzlu mu lan onun?
Bu buz ne kardeşim? Ben su istedim, buz istemedim. Oğlum ben diğer saçımı yapsaydım orada Japon taklidi yapacaktım ha. Yerler miydi?
Ya ha yerler.
Böyle yapacaktım. Annyeonghaseyo. Aa. Bir de şey yazacaktım. Çeviriye Japonya'da böyle güzel Civic yok yazacaktım. Adama gösterecektim.
Aynen.
Öyle işte.
O da şey diyecekti. Japonya'da senin kadar mal yok. <laughs> Türkiye'de de senin kadar mal yok. İyi oldu yani.
Aha, <laughs> iyi oldu. Şimdi arkadaşlar metrobüse geldik. Metrobüste Şirinevler'e geçeceğiz. Oradan da otobüsle Yeni Kapı'ya geçeceğiz. En başta bunu yapmamız lazımdı. Arkadaş direkt Şirinevler'e otobüsle geçmeye çalıştığı için Japon Emir başarılı olamadık. Bekledik, çok bekledik, geç kaldık. Şimdi metrobüse bineceğiz. Metrobüste de dün elimi yardım bu arada. Fren yaptı. Tutunma yeri elimi söktü möktü. Derim orada kaldı. Aldım çantama attım derimi. Bu bilgiyle de ne yapıyorsanız bilmiyorum. Hadi görüşürüz.
Tek kalmış.
Otobüsü kiraladık ya. Galiba Galiba orası. Emo? Ne diyorsun kanka? Açılmamış.
Bilemedim şimdi.
Ne dersin? Biz niye oturmuyoruz oğlum? Manyak mısın? Biz biraz mallık yapmışız da normalde böyle çekmemiz gerekiyordu. Saçım da bu arada çok kötü ha şu an. Ha? Saçım iyi mi? Nasıl yapacağız bu saçı? İyi. Evet JaponEmir. Mutlu musun? Evet arkadaşlar, şimdi gelmiş bulunmaktayız. İçeri daha yeni girdik. Ama makineler şimdiden efsane. İçeride daha güzelleri var değil mi? Dur bekle, JaponEmir arabayı netledi dur. Vay arkadaşlar, fena kalabalık. Yani çoğu aracın görüntüsünü çok net alamıyoruz. Her yerde insan oluyor. Ses sistemleri güzel ama. JaponEmir. JaponEmir nasılsın? İyisin.
Ama güzel arabalar var köyde.
Heh. Heyecanlı. Kanka ben gökten çekim yaptım.
Arkadaşlar sesten dolayı kulaklarımız gitti. Biraz oturalım dinlenelim dedik. Emrecan, nasıl hissediyorsun? Pişman mısın geldiğine? Pişman olunur mu oğlum? Çok fazla ses var. Kulaklarım hala çınlıyor.